İyi akşamlar. Sadece bir söz üzerine. Aslında ara sıra bu tür yazdıklarım, konuştuklarım hep çalışmakta olduğum, bir türlü de çıkartamadığım bir kitaba, sözlüğe dayalı. Eski Türkçe sözlüğümün düzeltileri esnasında rastladığım bir kelime. Yani çok önceden yazıp tamamladığım bir çalışma. Tekrar okuyorum, kontrol ediyorum. Orada karşıma çıkan bir söz. Buna değineceğim. Bakalım ekran paylaşımım var mı? Evet, ekran paylaşımımız varmış. Ne hakkında konuşacağım? Anasız ve analı. Bu sözler hakkında. Bilmiyordum. Yani sözlüğü hazırladım. Bitti. Şu an tekrar kontrolü için uğraşırken karşıma çıktı. Analıg, yani analı ve anasız sözleri Kutadgu Bilig'den önce başka hiçbir yerde görülmemiş. Yani ne Uygurca metinlerde ne runik harfli metinlerde bu hiç görülmemiş. İlk defa ve sadece bir defa burada görülmüş. Burada karşımıza çıkıyor. Biraz konuyu açayım. Yani ana, analı, anasız, yani Türkçe'de başta bu yok muymuş? Evet, yok. Her şeyden önce ana sözü yeni bir söz, ög sözüne göre. Anne için kullanılan ög sözü varmış. Ög. Baba için kullanılan ise kan imiş. Dolayısıyla her söz bu ana için ög sözünden, baba için kan sözünden türemiş. Anasız da o halde ne olmalıydı? ÖGSÜZ. Gerçekten de bugün Türkçe'de kökenini bilmeden, etimolojisini yapamadan öksüz olarak kullanıyoruz. K ile. Aslında olması gereken ögsüz idi. Anadolu ağızlarında belki bunun bir ipucu var. Ösüz şeklinde olması. Çünkü Anadolu ağızlarında hece sonundaki G'ler kaybolur veya erir. Kendinden önceki ünlüyü uzatır. Yani bir görüş böyle. Yani başka bir görüş ünsüz çifti. Oradaki GS ünsüz çiftinde olan bir değişiklik. Tekrar eskisine döneyim. Yani başta ög varmış, ögsüz varmış. Kan varmış, kangsız varmış. Ben merak ettim. Kangsız, atasız, yani babasız Nerelerde varmış diye. Bu tür konularda pratik kullanılacak sözlüklerin başında Clausen'ın sözlüğü gelse de Sovyet dönemi sözlüklerden Drevnetürskiy Slovar da bu konuda çok iyi bir sözlüktür. Buraya bakarsanız alfabetik olarak kangsızı kolayca buluruz. Acaba yayın var mı? Onu bilmiyorum. Umarım yayın vardır. KAŊSIZ. Без отца veya без отца. O kadar iyi bir Rusçam yok. Yani babasız. Bir Yenisey yazısından yer vermiş. Bir de KP herhalde Kuanşin Pusar olsa gerek. ÖGSÜZ ögi, KAŊSIZ kaŋı. Siz boltuňuz. KP, iki eseri KP, yani KP kısaltması vardır. Birisi Kuanşin Pusar, öteki ise Kalyanamkara, Papamkara'ya kullanabiliyorlar. Bu sebeple hemen kontrol edip hangi eserden olduğunu net söyleyeyim. KP. Уйгурская версия о царевичах Kalyanamkara и Papamkara. Evet, Kalyanamkara ve Papamkara'danmış. Kuanşin Pusar değilmiş. Bu iyi kalpli prens ve kötü kalpli prens hikayesinde geçmiş. Başka metinlerde de vardır tabii ki. Çok vardır yani. ÖGSIZ. Ama burada ikisi birden. ÖGSIZ ve KAŊSIZ. Bakalım şöyle kamera iyi çalışırsa, tam yaklaştırabilirsem. Burası mı? Şöyle okunur şekilde koyayım. Evet. KAŊSIZ. N ile. N değil. Sana ne derken ki N ile. KAŊSIZ. Yani kansız değil, KAŊSIZ. Babasız. Onu söyledikten sonra tekrar Kutadgu Bilig'e dönelim. 5380 Arat yayınına göre bu üçlü yazmanın, yani A, B, C yazmalarının ortak beyit sırasına göre atalı atasız kalır yalnızın, analı anasız olur öksüzün. Yani babalı babasız kalır yalnız olarak, anneli annesiz olur öksüz olarak. Arat hocamız nasıl çevirmiş? Babalı babasız olur, yetim kalır. Analı anasız olur, öksüz kalır. Sözlüğe bakalım. Sözlük kısmında işte ben kendi sözlüğümü çalışırken bunları da tek tek gözden geçirdim. Madde başında analık yok ya da anasız yok. Ben sözlüğüme bunların hepsini kattım. Hepsini koydum. Çünkü bu da gerekli. Sözlüksel bir yapı. Bir görüşe göre bu lığ ve sız sözlüksel değil, madde başı olmayabilir ama bana göre olmalı. Ve bunları da kontrol ettim. Mesela bu konudaki en Ayrıntılı sözlük Uygurca için Uygurca Wörterbuch'tur. Burada anasız şekli yokmuş. Ana şekli var ama anasız yok. Ana Uygurcadan itibaren görülen bir söz, ondan önce yok. Ata da öyle. Gerçi bir yazıt çift yorumlu olabilir. Runik harfli yazıtlarda ata sözü olabilir. Şimdi Kutadgu Bilig'e geçelim. Kutadgu Bilig'ten bir yazmaya yer verdim. Hangisinden almışım? Evet, Fergana'dan aldım. Kaynaklarımız burada. Onun da tam tıpkı basımdan aldığım kısım burada. Atalık, anasız. Atalı, pardon, atasız. Atalık, atasız. İkinci beyitte analık, anasız. Aradığımız kelimeler bunlar. Burada analık ve anasız. Burada yer almakta. Şimdi okuyalım. Evet, onu da okuduk. Kutadgu Bilig için kaynaklarımız nedir? Onları görelim. Nasıl kaydırıyorum? Şuradan kaydırıyorum. Pardon. Ekranı nasıl görebiliyoruz bunu görelim. Evet. Kutadgu Bilig, pardon, burada evet. Metin. Metin için bu. Transkripsiyonlu metin için kullandığımız kaynak bu. Ben öğrenci iken bu 1979 olacak. 79 tıpkı basımını kullandım. Daha sonra oldu. Evet, tıpkı çekimde yapılmış ikinci baskı diye. Birinci baskı 1947'ymiş. İkinci baskı burada görünüyor. Şöyle kaydıralım. Tamam. 1979'muş. Bendeki bu idi. Kullandığım, çalıştığım. Ama şimdi birinci baskıda var. Şeye geçelim. Çeviri. Çeviri için bunu kullanıyoruz. Bu da bende üçüncü baskıymış. Üçüncü baskıyı bulup alabilmişim öğrenciyken. Ve sonra sözlük içinde bu 1979. Bu bir defa basıldı. Başka basılmadı. Bunları kullanıyorum. Bunlar var. Tekrar kaynaklarımıza geçelim. Daha doğrusu üçü bir arada. Üçü bir arada burada görülmekte. Kısaca anasız ve analık, yani analı ve anasız, anneli ve annesiz ya da öksüz ilk defa burada geçmiş. Baktım sonraki yıllar tabii ki var. Kur'an tercümelerinde var. Ama hiçbir, en azından şu an benim karıştırdığım eski Uygurca metinde görülmemiş. Divan Lügat-ı Türk'te görülmemiş. Ana şekli varsa da anasız ve analık Şekilleri yok. Belki bir Uygur metninde çıkar. Çıksa da eski dönem değil, son dönem Uygur metninde olabilir. Çok kısa bir soru vardı. Tabii bakayım. Bagatur Türkçe mi değil mi? Ne Türkçe ne değil diye hiçbir şey söyleyemem. Bagatur Clauson'a göre Türkçe tabii. Clauson öyle diyor. Baga'ya bir <laughs> açıklama bulunabilir. Ama tur ya da tor, ona da bir açıklama bulunduğunda o zaman iki sözcükten oluşan bir kelime mi? Bunu bilmek gerekir. Es Türkçe kaynaklara göre bir şey bulamıyorum. Önemli olan şu, Bagatur'la ilgili vurgulamamış olduğum konu şu. Bagatur sözcük anlamıyla eski Türkçe kaynaklarda görülmez. Her zaman ünvan. Daha doğrusu bir defa görülüyor zaten. İsim ya da ünvan. Ama sözcük olarak, yani kahraman anlamıyla, kahraman, korkusuz anlamıyla değil, isim olarak görülüyor. Zaten bir tane runik harfli metinde var. Onun dışındaki verilerin hiçbirisi Türkçe metin değil. Birisi Bahteri metni, birisi Orta İran metni, birisi Çince kaynak, Çin yazısıyla. Dördüncü olarak da işte runik harfli Türkçe bir yazma. Ve o yazmanın tarihini gerçekten bilmiyoruz. Tamam. Analık bizde üvey anne. Ha, lık başka. Analık, analık şeklinde gelir. O lık lik başka. Bu ise bu G bugün kaybolur. Kaybolan G'lerden sıfat yapan G aitlik bildirir. Analı yani analı. Analık ise o başka. Analık yani o analık karşılığında geçiyor. Yani analık ve analı iki ayrı sözcük. Çalışırken bu bilgiyi paylaşmak istedim. Yani ilk defa burada Kutadgu Bilig'de görülmüş ve öncesi yok. Sonra tabii ki görülüyor. Ve bir kez görülmüş. 3 yazmada da var. Kontrol ettim. Galiba 3 yazmada da görülüyor. Hepsi bu kadar. Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Nasıl sonlandıracağım? Paylaşmayı durdur dedikten sonra duruyor mu? Peki. İyi akşamlar. Buradan Macarca için Macarca sözlüğe bakılmalı. Çok güzel 3 sözlük var. Birisi Macarca olarak çıkmıştı. Macarca'nın etimoloji sözlüğü. Sonra Almanca tercümesi, çevirisi çıktı. Üçüncü olarak eğer Türkçe ise Rona Taş Hoca ile Berta'nın ortak çalışmasına bakılabilir. Bunu nasıl kapatıyorum? Yayına son ver diye bir şey yok. End stream. Ha, tamam, buldum.
Onu söyleyemem. Bagatur için bunu hiç söyleyemem. Bunun için bağlam gerekli, birkaç kez görülmesi gerekli. Söyleyemem. Söyleyebileceğim bir şey değil. Yeni bir şeyler çıkarsa konuşabilirim. Yani ben çalışıyorum tabii, bitmedi. Ben sadece var olanı tespit etmekle yetindim. 4 tane kaynak var. Moğol döneminden önce 4 verimiz var. Yani 4 ayrı dilden. Birisi Türkçe, üçü Türkçe olmayan kaynaklardan.